Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda sizlerle birlikte nasıl Arduino'da 5110 LCD kullanımının kodunu göstereceğim. Şimdi bunun kodunu kullanmadan önce bir tane kütüphane indirmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi. Ama bu kütüphaneyi Arduino'nun, yani Arduino'yu bir açalım. Aynen. Arduino'da şeyde bulamazsınız. Şöyle taslaktan library ekleden kütüphaneleri düzenleden bulamayız. Şunları bir silelim. Evet. Şimdi size bunu nasıl ilk önce kütüphane indirmesini göstereceğim. Google'a geliyoruz. Benim size açıklamada atacağım linkten giriyoruz. Açıklamada atacağım linke giriyorsunuz. Orada Rinky Electronics adlı bir site var. Oraya giriyoruz. Orada Arduino yazan kısımda 5110 LCD Basic ve 5110 LCD Graph kütüphanelerini görüyoruz. Burada iki tane kütüphane kullanabiliyoruz. Basic kütüphanesi yeni başlayanlar için güzel. Bu Basic kütüphanesini kullanarak 5110 LCD ekranınıza yazılar, resimler, harfler yazdırabiliyoruz. Graph kütüphanesi ise Basic'teki bütün özellikleri kapsamasının yanı sıra grafik ağırlıklı şeylerde kullanılabiliyor. Ama biz ilk önce Basic'ten başlayacağız. Şuna tıklıyoruz. Geldi. Buradan şuna tıklıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendi. Aslında ben önceden yüklemiştim ama sizin için sildim. Sonra ise şöyle şuraya basıyoruz. Google'ı biraz yukarı kaldıralım. Şurada şunu masa üstümüze atıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ise buna giriyoruz. Şunu buraya atıyoruz. Masa üstümüze atıyoruz bunu. Tamam. Artık bu buraya geldi. Kapatabiliriz. Şuradaki sıkıştırılmış dosyayı siliyoruz. Burada kütüphanemiz mevcut. Sonra ise buradan giriyoruz. Arduino'muza giriyoruz. Taslaktan Library ekle. Zip kitaplığı ekle diyoruz. Sonra ise bu bilgisayardan indirilenlere girelim. Ya direkt masa üstüne attığımız şeyi bulalım. 5110 Basic kütüphanesi. Bunu açıyoruz.
Open diyoruz. Library yüklendi. Bakalım şimdi gerçekten yüklenmiş mi? Gördüğünüz gibi geldi. 5110 Basic kütüphanesi. Şimdi mesela bununla bir tane örnek bir çalıştırma yapalım. Şunu takalım bir. Pardon, HDMI yerine takıyormuşum. Geldi. Taktıktan sonra ilk önce portu seçmemiz gerekiyor. Ben de doğru gözüküyormuş. Dosyadan örnekler diyoruz. Şurada 5110 Basic kütüphanesi var. Şuradan mesela bitmap diyelim. Gördüğünüz gibi geldi. Bunları bir sonraki videolarımızda göstereceğim, nasıl resim yapılır diye. Yükle diyorum. Yüklensin. Gördüğünüz gibi LCD ekranımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi ise buna nasıl yazı yazdırılacağını göstereceğim. Şunu kapatalım. Şimdi ben kodu yazıp geleceğim. Kodu yazdıktan sonra siz orada videoyu durdurup, yani kodun ekrana geldiği zaman videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kodu yazdım. Kod şöyle, ilk önce kütüphaneye ekliyoruz. Bunu şöyle yazıyoruz. Include 5110 base, no, basic h. Sonra ise LCD 5110 diyoruz ve şuraya istediğimizi yazıyoruz. Yani LCD'mizi burada belirtiyoruz. Mesela siz buraya büyükçe LCD ya da yani şuraya istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra ise buraya bağladığımız pinleri yazıyoruz. 8, 9, 10, 11, 12. Sonra ise extern unit 8 bu şeyi belirtiyor. Bu yazı tipini belirtiyor. Çünkü 5110 LCD'lerde normal bizim kullandığımız LCD'ler gibi sıradan bir yazı tipi değil. Değişik yazı tipleri de kullanılıyor. Şöyle yazı tipleri şöyle: small font, medium numbers, big numbers. Small font'ta harfler ve işaretler, Medium numbers'ta orta büyüklükte harfler, big numbers ise büyük harfler yazıyor. Sonra ise setup'a geldiğimiz zaman lcd.init LCD. Burada LCD'mizi başlatıyoruz. Sonra ise lcd.setFont small font. Yani burada hangi yazı tipini kullanacağımızı yazıyoruz. Altta loop'a geçtiğimiz zaman lcd.print hello world. Burada bu LCD'lerimiz 84 çarpı 48, yani bu çarpı işlemi, pardon çarpı diyorum. 84 çarpı 48'lik bir ekranı var. Bunların neresinde ne alacağımızı burada gösteriyoruz. Yani ilk önce 3 tane şey kullanıyoruz. Başa ne alacağımızı, ortaya nereye yazdıracağımızı, en sona ise hangi yüksekliğe yazdıracağımızı. Şuraya center yerine mesela right ya da left yazdırabilirsiniz. O zaman sağ ve sola da yazdırır. Bir ise hangi nerede olmasını istiyoruz. Yani yükseklik olarak nerede olmasını. Bunu her 8 arttırdığınızda, mesela şuraya 8 yazdığınız zaman bir satır artar. 16 yazdığınız zaman 2 satır artar. Şu mesela bunu yükle diyelim. Yüklensin. Yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi Hello World'u en üstte ve ortaya yazdırıyor. Mesela buraya right yazalım. O doğru, iyi yok. Yükle diyelim. Gördüğünüz gibi sola yazdırdı. Eğer buraya left yazarsak da, pardon, bunu sağa yazdırdı. Eğer left yazarsak da sola yazdırır. Öyle olur yani. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Bu videoda size nasıl Arduino'da 5110 LCD'leri, 5110 LCD'mizin kütüphanesini indirmeyi ve ona yazı yazdırmayı gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda buna nasıl resim yazdırılacağını, resim yazdırıldıktan sonra ise özel komutları göstereceğim. Öyle devam edeceğiz ve bunun en üst seviyesine ulaşmaya çalışacağız. Evet, umarım bu video işinize yaramış ve projelerinize katkı da sağlamıştır. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.